Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere zamirlerden bahsedeceğim. Zamirler isimleri temsil eden sözcüklerdir. Daha yaygın bir ifadeyle isimlerin yerini tutan sözcüklerdir. İsimleri altı başlıkta inceleyeceğiz. Kişi zamirleri, dönüşlülük zamirleri, belgisiz zamir, soru zamiri, işaret zamiri ve ilgi zamiri olmak üzere. Kişi zamirlerine bakalım. Ben, sen, o, biz, siz, onlar kişi zamirleridir arkadaşlar. Beni çok sevdiğini söyledi. Burada ben sözcüğü artık bir kişinin yerini tutuyor. Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin gibi. Dolayısıyla kişi zamiridir. En yakın arkadaşım da onlara katıldı. Onlar yine kişilerin, kişilerin, isimlerin yerini tutuyor. Dolayısıyla kişi zamiridir. Öğrenciniz sizden çok bahsetti. Burada yine siz bir kişinin yerini tutmuş. Yani kişi zamiridir. Bu konuları tartışmanın bize ne faydası var? Burada da biz yine kişinin yerini tutmuş, bir kişinin yerini tuttuğu için de kişi zamiridir. Dönüşlülük zamirine bakalım. Kendi sözcüğü dönüşlülük zamiridir. Aynanın karşısında saatlerce kendini seyrederdi. Burada kendi kullanılmış. İşten çıkmak istediğini bize kendisi söylemedi mi? Yine burada kendi var. Dönüşlülük zamiri. Zaten en kolay zamir de budur arkadaşlar. Belgisiz zamire bakalım. Temsil ettiği isimler tam belirli olmayan zamirlerdir. Hastanede kimseyi yanına istemedi. Kimseyi istememiş. Ahmet'i, Mehmet'i, Hasan'ı, Hüseyin'i istememiş. Yani isimlerin yerini tutmuş burada kimse sözcüğü. Mahallede birileri beni soruyormuş. Birileri, kim olduğunu bilmiyoruz ama birileri soruyormuş. Yani isimlerin yerini tutmuş. Bilmediğimiz isimlerin yerini tutmuş. Bu da belgisiz zamirdir. Bazıları arkadan konuşmayı çok sever. Bazıları yine kim olduklarını bilmiyoruz ama isimlerin yerini tuttuğu kesin. Dolayısıyla bu da belgisiz zamirdir. İçlerinden birkaçı çok sinirliydi, birkaçı sinirliydi. Kimler olduklarını bilmiyoruz ama birkaçı sinirliydi. Yine belgisiz zamirdir. Soru zamirine bakalım. İsmi soru yoluyla temsil eden sözcüklerdir. Sen kime öyle dikleniyorsun? Kime? Bana, sana, ona gibi bir cevap da alıyoruz zaten. Bu da soru zamiridir. Hangisine dokunsan elinde kalıyor. Hangisine? Masaya, sandalyeye. Yani yine soru, soru yoluyla isimlerin yerini tutmuş. Elinde valizde nereye gidiyorsun? Rize'ye, Trabzon'a, İstanbul'a. Yani yine soru yoluyla bir ismin yerini tutmuş. Burada önemli bir nokta daha var. Şimdi hangisine dokunsan elinde kalıyor örneğine baktığınız zaman aslında burada bir soru yok. Yani cümlede bir soru anlamı yok ama hangisine, yani bu bir soru olduğu için biz bunu yine soru zamiri olarak değerlendireceğiz arkadaşlar. Cümlede soru anlamı olmasa bile bu sözcükler soru zamirleridir. İşaret zamirlerine bakalım. İsmi işaret yoluyla temsil eden sözcüklerdir. Başımıza gelenler bunun yüzünden.
İşaret ediyor. Sana onu yerden kaldırmanı söylemiştim. Onu yine işaret ediyor. Burada dikkat edilmesi gereken bir şey var. O ve onlar insan dışı varlıklara, insan dışı varlıkların yerine kullanıldıkları zaman işaret zamiri olur. Sadece o ve onlar arkadaşlar. Ama bir kişiyi, bir insanı temsil ediyorsa o ve onlar zamirleri, bu kişi zamiri olur arkadaşlar. Saatlerce aradığın kitap şurada duruyor yine. İşaret zamiri var. İşaret yoluyla belirtilmiş, temsil edilmiş. Özür diliyorum. Buluştuğumuz yer burası değil mi? Yine bir işaret yoluyla temsil edilme durumu var. Bu iş ne yaramaz? Öteki işini görür. Yine öteki, beriki işaret zamiridir arkadaşlar. Son olarak ilgi zamirine bakalım. Çorbanın tuzu iyi ama pilavınki az. Burada pilavın tuzu, tuz yerine burada ki eki kullanılmış. Bu ki tuz isminin yerine kullanılmış. Onu, onu temsil eder durumda. Bu yüzden zamirdir arkadaşlar. Benim arabam ucuz, onunki pahalı. Onun arabası aslında ama araba düşmüş tamlayana. Ki eki gelmiş ve o ki eki artık araba sözcüğünün yerini tutar hale gelmiş. Dolayısıyla ilgi zamiridir. Fiyatlar düşük ama televizyonunki yüksek. Televizyonun fiyatı, fiyat yerine yine bu ki sözcüğü, ki özür diliyorum, ki eki kullanılmış. Dolayısıyla ilgi zamiridir. Notumuz var, nota bakalım. İlgi zamiri tamlanana düşmüş isim tamlamalarının tamlayanındaki ilgi ekinden sonra kullanılır. Bunu açıklayalım. Televizyonun fiyatı örneğine baktığımız zaman bu bir isim tamlamasıdır. Televizyonun tamlayan oluyor. Fiyatı tamlanan oluyor. Televizyonunki örneğine baktığımız zaman da fiyat sözcüğü burada düşüyor. Onun yerine tamlayana bir ki eki geliyor ve bu ki eki artık fiyat sözcüğünün yerini tutuyor. Dolayısıyla ilgi zamiri oluyor arkadaşlar. Zamirler bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.